Yılbaşı piyangosunu iki dakikayla kaçırdık. Şimdi ben bu iki dakikayı söyleyince adam ne diyorsun sen ya? Piyango dakika farkıyla değil, rakam farkıyla kaçırılır diyeceksiniz ama acele etmeyin, bir dinleyin. Rahmetli Turgut Özal bin dokuz yüz seksen yedi seçimlerinde hemen sonra yaptığı bu zamları, o zaman da böyle hemen seçim peşinden gelmişti zamlar. Onları hatırlatan bir muhabire, ben seçimlerden önce zam yapacak kadar enayi miyim demişti böyle ton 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 gülerek. Aslında o da bugün yapılanlardan çok farklı şeyler yapmıyordu ama bağırıp çağırarak ensemizde boza pişirmeden yapıyordu bunları. Böyle cross kalemini sallayarak tatlı tatlı öpüyordu. Neyse, nostaljiyi bırakalım, bu bugüne gelelim. Biz pencerenin yeni yıl sayfasında resimde gördüğünüz gibi biraz sonra yani on ikiyi geçe olacakları çizmiştik ama meğer o sırada bizim abiler yeni yılın ilk saatlerinde bu gümbür gümbür gelen hoş geldin iki bin yirmi iki zamlarını yapmamak için çok direniyorlarmış. Saatlerimiz yirmi dördü geçince bir dakika beklemeden salıvermişler, artık direnememişler. Vatandaş yılbaşı mahmurluğundan uyanmadan sessiz sedasız halledivermişler. Elbette biz asıl amacı biliyoruz. Bu acayip zamlar otuz bir Aralık gecesi on ikiye bir kala yapılsaydı Aralık enflasyonuna dahil olacaktı ve memur emekli maaşlarının hesabı için temel teşkil edecekti. Yani memur zammı yüzde otuz altı değil belki yüzde altmış olacaktı. Emeklinin maaşına yine yüzde yirmi beş değil belki yüzde elli zam yapılmak zorunda kalacaktı. Şansa bak ki bizim şanssızlığımız iki dakikayla kaçırdık. Bir de yazık ya canlarım. Üstad-ı Azam Mehmet Barlas'ın deyişiyle zam yapmamak için çok direnmişler. Direnmişler ama gece yarısı herkes uyurken de dirençleri kırılıvermiş. Daha fazla tutamamışlar, koyvermişler gitmiş. Şimdi bu, bu hikaye gerçek. <clears throat> Trabzon'da yamaç dibindeki <clears throat> kahvehanesini genişletmek için gece yarısı dinamit patlatan esnaf mahalleyi göçertti diye bir haber okumuştum yıllar önce.
Eski Trabzon'u bilenler bilir. Kent içinde kaya yamacına dayalı bir çarşısı var. Yüksek yamacın üzerinde bir mahalle yerleşimi bulunuyor. Yamacın altındaki bazı dükkanlar böyle Kapadokya kaya evleri gibi yamaç kayalıkları oyularak oluşturulmuş. Nasılsa geriye doğru oydukça kimsenin arazisine falan girilmiş olmuyor. Kahvecinin biri kahvehanan, kahvehanesinin alanını büyütmeye karar vermiş. Bir gece yarısı dinamiti patlatıyor adam. Hop, yukarıdaki bütün mahalle aşağıda. Yaralılar, hayatını kaybedenler, büyük olay. Gazeteciler kahveciye soruyorlar. Ya tamam, dinamiti patlattın da neden gece yarısı? Gündüz patlatsam bu kadar kayıp olmazdı. Kahveci cevap veriyor. La herkes uykudayken sessiz sedasız halledeyim onu dedim da diyor. Bir kala. Bir kala olsa farklı olacaktı bugün cebimizdeki para. Ama bir geçe yaptılar, kaybettik. Şans, kısmet. Bir kurşun mu döktürsek? Rusya'dan da Amerika'dan da ne alsak elimizde patlıyor. Amerika'dan peyini verdik, F otuz beşleri alamadığımız gibi parayı da geri alamadık. Rusya'dan parasını verdik, S dört yüzleri aldık ama bırakın aktif hale getirmeyi, koyacak yer bile bulamadık. Az daha neredeyse biliyorsunuz Girit'e gönderiyorduk. Şimdi yine Rusya'dan dört milyon Sputnik beş aşısı almışız. Ama onları da kullanamamışız. Çünkü A ve B olarak bir aylık arayla kullanım gerektiren, kombine kullanım gerektiren bu aşıların sadece gidip A'sını almışız. B'sini almamışız. Türk Tabipler Birliği Genel Sekreteri Vedat Bulut bu meseleyi biraz daha net ortaya koymuş. Diyor ki dört milyon Sputnik aşısını neden kullanamadığımızı tarif etmek için şöyle diyebiliriz. Ayakkabının sağ tekini aldık, sol teki kaldı. Belli ki bir nazar var. Diyanet bu kötü gidiş karşısında bir şeyler yapmak istiyorsa, pedagoji bilimini yok sayıp dört yaşındaki çocuklara din eğitimi diye tutturmayı bıraksın. Saray çevresini şöyle bir dolaşıp bir kurşun döktürsün. Belki bir işe yarar.
Bazı halklar neden kolay kışkırıyor? Neden Finlandiya ya da Norveç halkını, Alman halkını hiçbir dış güç kışkırtamıyor da Irak halkını, İran halkını, Suriye halkını, Türk halkını, Kazakistan halkını kışkırtıyor? Çünkü senin kışkıran yerlerin açık birader. Kışkıran yerlerin açıktaysa tabii ki kışkırtan da çok olur. Hangi gelenekten, hangi kültürden, hangi dinden gelirsen gel fark etmez. Yönetim bir bilimdir. Okulu, üniversitesi var. Tıp gibi kuralları var. Kalp cerrahına kalbi çok güzel ameliyat ediyor diye böbrek ameliyatı yaptırmazlar. Yönetim bilimi de böyle imbikten süzülmüş, itiraz edilmez, edilemez kurallara sahip bir bilim dalı. İyi yönetişim bilimi diyor ki bir yöneticinin aynı pozisyonda maksimum yönetme süresi sekiz yıldır. Hadi istisnası dokuz yıl olsun. Komünistler, sosyalistler, İslamcılar, liberaller, erkekler, kadınlar, gençler, yaşlılar bu kuralın istisnasıdır demiyor. Amerika boşuna iki tane dört yıl görev yapan başkanlarının süre bitince okulu varsa okuluna, dükkanı varsa dükkanına geri göndermiyor. Hatta beğenmediğini Trump gibi tek dönemde atıveriyor kenara. Adam yirmi dokuz yılı fiilen, bunun üç yılı da vesayeten olmak üzere koltuktan hiç kalkmadan otuz iki yıldır memleket yönetiyor. Ülkenin başkentinin adını bile değiştirip kendi adını veriyor. Ama Asya kıtasının en zengin madenlerine, petrolüne, gazına sahip ülkenin, dünyanın dokuzuncu büyük coğrafyasına sahip bu ülkenin on sekiz milyoncuk büyüklüğüne kıyasla ufak bir nüfusunun ortalama çalışan maaşı ne kadar biliyor musunuz? yüz dolar. Fukara vatandaş petrol zengini bu ülkede, gaz daha ucuz diye otomobilini gaza çevirmiş. Sen o gaza da yüzde yüz zam yapınca ortalık karışıyor. Peki vatandaşın isyanının nedeni sadece doğalgaza yüzde yüz zam mı? Olabilir mi? Adama sormazlar mı? İhtiyar, bu kadar zengin kaynaklara sahipken sen otuz iki yılda ne yaptın? İşte Kazakistan'ın fakir halkı da bunu soruyor. Tabii ki Çin'den Rusya'sına, Amerika'sından Avrupa'sına bu durumdan yararlanmak isteyen kışkırtıcılar işin içine gireceklerdir. İyi ama senin kışkıran yerlerin açık birader. Kışkıran yerin açık olmasa seni kim kışkırtabilir ki?
sekiz buçuk milyon İsviçreliyi neden kimse kışkırtmıyor? Söyleyeyim, çünkü adamların kışkıran yerleri açık değil. Oysa senin kışkıran yerlerin açık. Bu kadar basit. Buyurun, bir doğru bildiğimiz yanlış. Soru şu. Sizce K P S S sınavlarında yaşanan türden çeşitli kamu kurumlarına giriş mülakatlarındaki bu kayırmaların faş edilmesi, görüntü ve tanıklıklara dayanılarak vicdan sızlatan haksızlıkların ortaya çıkarılması acaba iktidarı rahatsız ediyor mu? El cevap, ben söyleyeyim, hayır, etmiyor. Aksine izliyoruz ki iktidar cenahı bu yangına benzinle gidiyor. Örneğin Kılıçdaroğlu'nu bakanlığa buyur edip bir çay ısmarlayacak ve olayı sönümlendireceğine bakanlığın kapısını zincirliyor. Belli bir çerçeveden bakanlar bunu çocuk bile yapmaz, kendi ayaklarına kurşun sıkıyorlar diye şaşırıp duruyorlar. Oysa şaşılacak bir şey yok. Ben size olayın aslını faslını açıklayayım. Bu gösterinin biletli seyircisi biz şaşıranlar değiliz. Hatta biz şaşıranlar, şaşırtanların umurunda bile değiliz. Bu gösterinin hedef kitlesi yirmi yıl boyunca kah iddia edilen türden kayırmalarla iş sahibi yapılan, kah irili ufaklı yardıma ve maaşa bağlanan, ihale verilen, iaşe verilen yüz binlerce parti bağlısı. Bağlısı. Bakın diyor. Biliyorsunuz yirmi yıldan bu yana kamuda işe girenleri kendi kriterlerime uyanlar arasından seçerek ben işe aldım. Bundan sonrakileri de gördüğünüz gibi aynı şekilde yine ben işe alıyorum. Yani işe alınanlar ve alınacakların benim seçimimden geçenler olduğunu hem size hatırlatıyorum hem de bu durumu bana muhalefet edenlere gösteriyorum açıkça. O halde işe girmek için benden yana olun, beni seçin. Çalışıyorsanız da işinizi muhafaza etmek için yine benden yana olun, beni seçin. Velev ki ben iktidardan düşersem sizi işe almazlar. Sizi de işten atarlar.
Her ne kadar şimdi son seçimlerde bu muhalefete geçen belediyeler bunun iddia edildiği gibi olmadığını gösterse de o belediyelerde olup bitenlerin önüne çekilen yandaş ekran perdeleri gerçeğin görülmesini engelliyor. Sonuç olarak iktidar hedef kitlesine bu alt mesajı vermek için sınav usulsüzlüklerinin görünür olmasını umursamıyor. Görünür olmasından yararlanıyor. Adeta evet haksızlık var ama haksızlığa uğrayanlar asla bizim partililer değil, bunu bilin mesajının altını çiziyor. Çiziyor ki yaklaşan seçimde kemik kitle olarak tanımlanan potansiyel bozulmasın. Bunun üzerine nereden ne katarızla uğraşılsın. Bir soru. Erdoğan diktatör mü? Tehlikeli bir soru değil mi? Değil. Amacım magazin başlıkları kabilinden iddiayı soru haline getirip kıvırma uyanıklığı da değil. Çünkü cevabı şu. Erdoğan diktatör değil. Heves ediyor olabilir. Ya da etrafında onu oraya doğru sürükleyenler olabilir. Ama Erdoğan diktatör değil ve işin enteresanı istese de olamaz. Nasıl yani diyenler birkaç kelime daha dinlesinler. yirmi birinci yüzyıl dünyasında diktatör olabilmek için çok ama çok paraya ihtiyaç var. Ya size global ölçekte para akıtan, dünyaya ihtiyaç duymayacağınız büyüklükte bir doğal kaynak, bir doğal rezerviniz, işinizi idare edecek kadar içeride doğal üretiminiz olacak. Bakınız İran. Ya da uluslararası bankalarda, hesaplarda o kadar o kadar çok paranız olacak ki devletlerin sizden vazgeçemeyecekleri kadar çok ama çok paranız, altınınız olacak. Bakınız Suudi Arabistan. Bizim gibi ekonomisi suyuna tirit hale gelmiş, enerjisinin çoğunu ithal eden, dışarıdan gelecek yatırımcının, turistin arka cebindeki yeşilliğe göz dikmiş, dört gözle onu bekleyen ülkelerde diktatör yeşermez. Ha evet, heves edenler olur. Ama bana sorarsanız leblebi kadar aklı olan heves etmez. Bakın, leblebi kadar aklı olan buna heves etmez. Leblebi dedim de, leblebiyi dünyaya tanıtmış ama onu bile ithal eder hale gelmiş bir ülkede diktatör kaç gün dayanır ya? Aman diyeyim.
Ya beyin aşırı patinajdan ambale olmuş, ya iktidarla kendi ölçülerinde vazgeçemeyeceği bir alver ilişkisi var ve bu iktidar giderse onu kaybedeceğini sanıyor. Ya da pudra şekeri almış, un kurabiyesini serpmiş, yemiş, kafa çift turbo. Bütün nezaketimle şöyle ifade edeyim. İktidarı akıl sınırları dışında bir volümle savunuyor. Başka türlü bu yaşta bu zeka olmaz. Adam kırk yaşlarında sokak röportajında mealen diyor ki, birebir e, kelimeleri değil ama çok yakın bu. Eski Türkiye'de amcam hasta olmuştu. Hastane parasını ödeyemediğimiz için evimize haciz geldi. Buzdolabımızı bile aldılar. Halbuki şimdi öyle mi icabında hastanede doktor bile dövüyoruz. Kıyasa bakar mısın? Doktor bile dövüyormuş. Aysun Kayacı dağdaki çobanın oyu ile benimki bir mi demişti de kendisini tefe koyup zıplatmışlardı. Şimdi Allah aşkına bu doktor dövme özgürlüğünden bahseden zeka deryası, akıl menbaı, zihin hazinesi adamın oyu ile bizimki bir olabilir mi? Bunun oy verdiği sandıkta bize ancak zarf yalamak düşer. Bu abi nerede, biz nerede? Yani insan bazen bu siyasilerin konuşma metinlerini birileri yazıp prompter'a kaydediyor. Bunlar da hiç okumadan mı kürsüye çıkıyor diye düşünmeden edemiyor. Devlet Bahçeli Erdoğan'la son bir araya gelişinden sonra yaptığı ilk kürsü konuşmasının bir bölümünde açıkça da belli ki siyaset bilimi profesörü Ersin Kalaycıoğlu'nu kastederek diyor ki, yetmişine merdiven dayayan bir akademisyen çıkmış, hem de siyaset bilimci, barışçıl protestolardan bahsediyor. Hükümeti erken seçime zorlamanın yollarına başvuruyor. Kalayı bitmiş Kalaycıoğlu sokak diline başvuruyor. Seçimlerin normal zamanını beklemekten imtina ediyor. Bilen varsa bize bir anlatsın. Barışçıl protesto ile kastedilen nedir? Diyor. Allah Allah. Cümleyi bir daha dinledim. Bu yetmişine merdiven dayamış diyor. Hadi bunu geçelim. Bir tarafa koyalım. Siyaset bilimci diyor.
Sorun yok. Barışçıl protestodan bahsediyor diyor. Yine bir sorun yok. Hükümeti erken seçime zorlamaktan bahsediyor diyor. Olabilir, fikirdir. O da bilim adamı. Ama böyle bir gücü yok zaten elinde. Seçimlerin normal zamanını beklemekten imtina ediyor diyor. Yani o da düşünce ama onu yapacak gücü yok. Kalayı bitmiş Kalaycıoğlu diyerek bir navigasyon gö- gönderiyor. İşte şu adamdan bahsediyorum diye tamamlıyor. Sokak diline başvuruyor dediği de cümle içinde sokak kelimesinin geçmesi. Abi güler misin, ağlar mısın? Yani buraya kadar söylenenlerde içerisinden bir suçlama çıkarılacak en manalı şey Kalaycıoğlu'nun yaşı. Yani yetmişe merdiven dayamışlığı. Düşünün yani. Ama Bahçeli peşinden bilen varsa anlatsın, barışçıl protestodan kastedilen nedir deyip olayı bir anda P K K ve FETÖ'ye bağlıyor ki bu gidiş yolundan buraya nasıl varılır? Bu anlaşılır gibi değil. Galiba işin sırrı hocanın doğru teşhisinde yaşıyor. Ersin Hoca'nın uzun zamandan beri mevcut rejimin adını neopatrimonyal sultanlık rejimi olarak koyması ve bunun siyaset bilimi ve siyasi çevrelerde genel kabul görmesi. Belli ki bunun hedefe oturtulmasına neden olmuş ve gerekçe olan asıl şey bu. Bu arada yine belli ki antre parantez Bahçeli de sıkı bir Tele bir izleyicisi. Çünkü hoca bunları hep ya da daha çok o ekranda dillendirdi. Hoca her hafta televizyonda neden böyle olduğunu anlatıyor. Sayın Bahçeli, siz de akademisyen değil misiniz? Siz de çıkın karşısına. Öyle değilse nasıl öyle olmadığını, şu şu sebepten dolayı neopatrimonyal sultanlık denilemeyeceğini anlatın. Biz de anlayalım. Kendi yaşın yetmiş dört iken adamın yetmiş yaşına laf etmenin mala davara ne faydası var? Eskiden köprü, Asya'yı Avrupa'ya bağlayan köprülerden söz ediyorum. Neden sadece Asya'ya geçerken ücretliydi? Çünkü biliyorsunuz parayı gişe memurları topluyordu. Gidişe de gelişe de memur koyarsan onların üç vardiya egzoz dumanından hadi etkilenmeleri bir yana, onu çok kimsenin umurunda değil ama gişe kabini yapmak, onun havalandırması, maaşı, sigortası, bunların tazminatı. E ne gerek var? İşe giden ya da gelen vatandaş ya da gezmeye gidip gelen vatandaş akşama geri dönmeyecek mi? Dönüşte nasılsa alırız parayı. Düşünce buydu.
Sonra sensör denilen bir teknoloji gelişti. Biz onu sadece uzay gemisi Atılgan'ın kapılarında gördüğümüz o mister Spock'ı görünce diye açılan ya da açıldığı işte o zaman hayaldi ama optik sensörler gerçekten icat edilip ortaya Zebulullah saçılınca köprü gişelerinden bu elemanlar da kaldırıldı. Son olarak da alt tarafı bir iskele on tane de sensör gelişe de gidişe de yapıştır. Ücreti de ikiye bölerken biraz da fiyatı indiriyormuş gibi yaparak çift taraftan zamlı giydir. Oh! Sen işe gidip geliyormuşsun. Kimin umurunda? Otomobile ve benzine verecek paran varsa köprüye verecek parayı da bulursun nasıl? Hesap bu. Yeni köprü demek yöneten için, vergiyi, geliri toplayan için yeni gelir demek. Şimdi, şimdi onlara da hatırlatmak gibi olmasın ama bu Kanal İstanbul'un kanalı üzerinde de altı tane köprü planlanmıştı. Tabii ki onların da geçiş fiyatlarının euro ve dolar üzerinden ve kallavi olacağını tahmin etmemiz hiç zor değil. Bir an onların da yapıldığını düşünün. Şöyle Çanakkale merkezden paralı otoyolları ve köprüleri kullanarak Marmara Denizi'nin etrafında turistik tur yapan vatandaşı hayal edin. Turu tamamladığında Çanakkale Köprüsü, Kanal İstanbul Köprüsü, Yavuz Selim Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü, bunları birbirine bağlayan paralı otobanlar, aralarda oksijenler, yemeler, içmeler, o pahalı restoranlar. Altındaki otomobilin turu tamamladığında hala yarısı altındaysa şükredecek. Zaman şükretme zamanı. <laughs> Var olana şükredeceksin. Komagene Krallığı'nın beş büyük kentinden biri olan Adıyaman'daki Perre antik kentinde sürdürülen kazı çalışmalarında arkeologlar bin sekiz yüz doksan sekiz yıl öncesine ait bir bronz diploma buldular. Diplomayı bulan arkeologları tebrik ediyorum. Da keşke bu buluntunun haber yapılmasına mani olabilseydiniz. Tam da şu sertleşme döneminde hiç iyi olmadı. Bu buluntu haberinin insanımızı diploma denen şey demek ki sabırla aranırsa yerin dibine soksan bulunabiliyormuş gibisinden manasız, terörist ve yıkıcı düşüncelere sevk etme özelliğine sahip olması nedeniyle sıkıntı yaratma ihtimali yüksek. Ben söylemiş olayım.
Demek ki bulunabiliyormuş derler. Torba değil.